Sevgili dostlar, Antalya Kumluca ilçesinin önde gelen meşhur avcılarının bahar şenliği buluşmasında birlikteyiz.
Canım benim. Adam yağmur yakalandı.
Avcılar yağmur, çamur bir şey dinlemiyor. Bütün zor şartları <laughs> zor değerlendiriyorlar. Bu imkan.
İmkanları zorlayla.
Evet, burada döner partisi yapıyoruz.
Döner.
Ustayı göster. Anneler gününü kutlayız özellikle de. O da ustamız değil.
Bu döner ustamız canım. Biricik bacanağım Murat Kayaalp. Şöyle bak, dernek başkanımız, Avcılar Derneği Başkanımız Murat Kara. Yine ne halı sahaydı abi?
Ayıldız alın.
<laughs> Ayıldız halı saha sahiplerinden Ömer Sarıaslan.
Karaaslan.
Pehlivanı unutma.
Hem galerici hem de pehlivanımız Erkan Demiral.
Tek tek.
Evet. Mavikent'in Kumluca'nın Hacıveliler Köyü'nün en ileri avcılarından Hasan Sercan.
Has köyümüzün.
Hasköylü abimiz Halcı, avcı Tahir Koçubaba.
Heh.
Kumluca'nın ağalarından Şaban Toparoğlu
Kulübümüzün ağalarından da.
ve mahdumu <laughs> Turgut Topaloğlu. Kumluca'nın en müthiş avcısı, ustaların ustası Nevit Yılmaz.
Aslanım benim.
Evet, bunlar da gençlerimiz. Şöyle Musa abim, canım Musa abim kalır mı hindi?
Geçelim bayanlara.
Kumluca'nın en ileri gelen piknik ustası.
Heh.
<laughs> Organizatör Musa Tuncel. <laughs>
Mangal ustası.
Ben Deniz'de Mavikentli Cengiz AKKIN.
Facebook'tan hiç düşmem.
Bunlar da ailemiz. <laughs>
Ordinansiyizm, profesörüzm, doçent.
Şimdilik bu kadardı.
Şimdilik bu kadar. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Saygıdeğer avcı hanımları, bakın bugün Anneler Günü'ne özel olarak sizlere eşleriniz ikramda bulunuyor.
Aslanım benim.
Artık av sezonu açıldığı an 6 ay boyunca <laughs> eşlerinizi kapıdan güle güle uğurladık, güle güle karşılayın.
Az duymadılar bir daha tekrar yani.
<laughs> Duydular, duydular. <laughs>
Öyle mi?
Ava giderken bol izin verin.
Bu hiç ava giderken eşlerinize surat asmayın.
Ha, güle güle uğurladın de.
<laughs> Güle güle uğurladın, bol avlar kocacım diyerekten gönderin.
Koçum benim.